Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bitkilerin o inanılmaz yeteneğine, yani güneş ışığını nasıl alıp enerjiye dönüştürdüğünü konuşacağız. Fotosentezin en temel sırlarından birini, ışık ve pigmentler arasındaki o muhteşem ilişkiyi adım adım çözeceğiz. Yani her gün gördüğümüz bir şey ama arkasındaki bilim gerçekten de büyüleyici. Yapraklar niye yeşil ki? Bu kadar basit bir sorunun cevabı aslında yaşamın enerji döngüsünün tam kalbinde yatıyor. Hiç merak etmeyin, bu sunumun sonuna geldiğimizde bu sorunun cevabını çok net bir şekilde anlamış olacaksınız. Peki, bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce ışığın doğası neymiş, ona bir bakacağız. Sonra pigmentlerin renk ve enerjiyle olan ilişkisine dalacağız. Ardından fotosentezin ilk adımı olan ışığa bağlı reaksiyonları inceleyeceğiz. Ve en sonunda da öğrendiklerimizi şöyle bir tazelemek için mini bir sınavımız ve tabii ki cevapları olacak. Hadi başlayalım. Ve yolculuğumuz başlıyor. Her şeyin başladığı yere, yani ışığın ta kendisine gidiyoruz. Foton adını verdiğimiz o minik enerji paketlerinin izini süreceğiz. Aslında ışık dediğimiz şey foton adındaki minik enerji taneciklerinden oluşuyor. Bu fotonların çok ilginç bir huyu var. Bazen bir parçacık gibi davranıyorlar, bazen de bir dalga gibi yayılıyorlar. İşte fizikteki bu acayip ikili yapı, ışığı evrenin en temel güçlerinden biri yapıyor. Şimdi burası çok kritik. Işığın dalga boyuyla taşıdığı enerji arasında çok önemli tam tersi bir ilişki var. Bakın, X ışınları gibi kısacık dalga boyları muazzam bir enerji taşır. Öbür tarafta da radyo dalgaları gibi upuzun dalga boyları var. Onların enerjisi ise çok daha düşük. Yani özetle dalga ne kadar kısaysa vurduğu yumruk o kadar güçlüdür. Bu bilgiyi aklınızın bir köşesinde tutun çünkü fotosintezde hangi ışığın işe yarayacağını tam olarak bu prensip belirleyecek. İşte o kocaman elektromanyetik spektrumun içinde bizim gözümüzün görebildiği ve bitkilerin kullandığı ufacık bir dilim var. Görünür ışık. Gökkuşağının bütün renkleri bu aralıkta. Ve dünyadaki yaşamın neredeyse tamamı için enerji kaynağı da tam olarak burası. Tamam, ışık yola çıktı, dünyaya ulaştı ve bir yaprağa çarptı. Peki şimdi ne olacak? İşte bu bölümde renklerin ve enerjinin arkasındaki o sihirli molekülleri, yani pigmentleri tanıyacağız. Bir ışık taneciği, yani foton, bir yaprağa ulaştığında önünde üç seçenek var. Ya yaprağın içinden tınlamadan geçip gider, buna geçirme diyoruz. Ya yaprak tarafından yakalanır, enerjisi emilir, buna soğurma diyoruz. Ya da yaprağın yüzeyinden bir top gibi seker, buna da yansıtma diyoruz. E, fotosentez için hangisi lazım tabii ki? Soğurma.
İşte bu soğurma, yani emme işini yapan moleküllere biz pigment diyoruz. Ve burada belki de en önemli kural şu, bir cismin rengini emdiği ışık değil, yansıttığı ışık belirler. Yani bir tişört hangi rengi gözümüze geri yansıtıyorsa biz onu o renkte görürüz. Ve işte geldik en baştaki sorumuzun cevabına. Yaprakların içindeki ana oyuncu, yani klorofil pigmenti, mavi ve kırmızı ışığı bir sünger gibi emiyor ve bu enerjiyi fotosentez için kullanıyor. Ama iş yeşil ışığa gelince onu pek sevmiyor. Onu ya yansıtıyor ya da içinden geçip gitmesine izin veriyor. İşte tam da bu yüzden biz yaprakları yemyeşil görüyoruz. Yani bir yaprağın yeşil rengi aslında onun "Mm, bu bana lazım değil" dediği geri yansıttığı ışığın rengi. Ne kadar zekice bir sistem, değil mi? Peki tamam, klorofil ışık enerjisini yakaladı. Ee, sonra ne oluyor? Şimdi o yakalanan ışık enerjisinin bitkinin kullanabileceği kimyasal enerjiye dönüştüğü o kritik sürece, yani ışığa bağlı reaksiyonlara dalıyoruz. Bu muhteşem dönüşüm nerede mi oluyor? Bitki hücresinin içindeki enerji santrali olan kloroplast organelinde. Hatta daha da yakından bakacak olursak, kloroplastın içindeki granum dediğimiz, üst üste dizilmiş madeni paralar gibi duran zarlı kısımlarda gerçekleşiyor her şey. Bu süreç ilk bakışta biraz karışık görünebilir. O yüzden gelin dört basit adıma bölelim. Birincisi, ışık klorofile bir bilardo topu gibi çarpıyor ve onu uyarıyor. Bu çarpışma klorofilden bir elektron fırlatıyor. İkincisi, klorofil kaybettiği elektronu telafi etmek için suyu parçalıyor. Üçüncüsü, o fırlayan yüksek enerjili elektronlar bir üretim bandı gibi işleyen elektron taşıma sisteminde zincirleme bir reaksiyon başlatıyor. Ve son olarak bu bandın sonunda ortaya çıkan enerjiyle iki süper önemli molekül üretiliyor. A T P, yani hücrenin nakit parası ve N A D P H, yani enerji dolu elektronları taşıyan şarj edilebilir bir pil. İşte ışık enerjisi kimyasal enerjiye böyle dönüşüyor. Hani az önce suyun parçalandığını söyledik ya, işte o olayın özel bir adı var. Fotoliz, yani ışıkla parçalanma. Ve bu gezegenimizdeki yaşam için en hayati olaylardan biri. Neden mi? Çünkü bu işlemin bir yan ürünü olarak ortaya çıkan oksijen atmosfere salınıyor. Bir saniye durup düşünün, şu an aldığınız her bir nefes aslında bir yerlerde bir bitkinin ışık enerjisiyle bir su molekülünü parçalamasının bir sonucu. Nefesimizin kaynağı tam olarak bu. Özetle, ışığa bağlı reaksiyonlar bittiğinde elimizde ne var? bir. Anında harcanacak enerji parası, yani A T P. iki. Daha sonraki işler için depolanmış şarjlı pilimiz N A D P H. Ve üç. Hepimiz için yaşam demek olan o yan ürün, yani atmosfere salınan oksijen. İşte bu A T P ve N A D P H, fotosentezin bir sonraki aşaması olan besin üretiminde kullanılacak olan asıl yakıtlar olacak. Buraya kadar harika geldik. Ne dersiniz? Öğrendiklerimizi küçük bir testle şöyle bir kontrol edelim mi? Kalem kağıda gerek yok, aklınızdan cevaplamanız yeterli.
Evet, ilk sorumuz geliyor. Işığın dalga boyuyla enerjisi arasında nasıl bir ilişki vardı? Hani o güçlü yumruk örneğini hatırlayın. Ve ikinci soru, meşhur sorumuz. Yapraklar neden yeşildi? Soğurduğu renk miydi, yansıttığı renk mi? Anahtar kelime buydu. Üçüncü sorumuz da şu. Fotoliz reaksiyonunda ışık enerjisiyle parçalanan o çok değerli molekül hangisiydi? Hani bize oksijen hediye eden? Ve son soru. Işığa bağlı reaksiyonlar tamamlandığında elimizde hangi ürünler kalıyordu? İkisi enerji taşıyordu, biri de yan üründü. Süper. Umarım hepsi doğrudur. Şimdi hazırsanız cevapları kontrol edelim ve neden doğru olduklarının üzerinden kısaca bir geçelim. Evet, işte cevaplar. Birincisi, dalga boyu kısaldıkça enerji artar, yani B, ters orantı. İkincisi, klorofil yeşili yansıttığı için yapraklar yeşil görünür, yani C. Üçüncüsü, fotoliz suyun parçalanmasıdır, yani D. Ve dördüncüsü, reaksiyon sonunda elimizde A T P, N A D P H ve oksijen olur, yani B. Harikasınız. Ve işte böyle. Işığın, fotonlardan oluşan bir enerji seli olarak başlayıp, yapraklardaki minicik pigmentler tarafından yakalanarak nasıl yaşam için gerekli kimyasal enerjiye dönüştüğünü hep birlikte gördük. Küçücük bir yaprağın içinde her saniye gerçekleşen bu olay aslında gezegenimizdeki yaşamın ta kendisi. Bugünkü konumuzun sonuna geldik. Tüm dersler ve bunun gibi entelektüel paylaşımlar için YouTube et Lise Ortaokul Dersler kanalına abone olmayı unutmayın.